Evet, Temel İskit hocamızla beraberiz. Yine devam ediyoruz. Şimdi bu Hollande ve Sarkozy karşılaştırmasında kalmıştık. Hollande daha zayıf diye ifade ettiniz.
E,
Aslında e, basındaki şeylere bakarsak, yansımalara, ikisini de başı aynı meselelerden dertte.
e, zayıflığı sadece o e, işte hanım ilişkilerinden dolayı değil.
Evet.
E, Hollande kendi ülkesinde e, Sarkozy'nin bir ara olduğuna nispetle daha zayıf.
Hı hı.
Yani şeyi e, gücü daha az kendi ülkesinde. Ayrıca Fransa'nın da genel A B içinde gücü daha az. O zaman bir yine Sarkozy'nin zirve yaptığı dönemde onu kastetmek istedim.
Evet. Evet.
E, her halükarda her ikisi de Merkel karşısında e, ikinci derece şey.
Hiç şüphesiz tabii canım.
E, tabii İngiltere var. Yani madem mukayeseye girdik.
Hı hı.
İngiltere'nin kendine has bir diplomasisi ve kendini kabul ettirme tarzı vardır.
Bir ağırlığı var.
Ha, bir ağırlığı var. O ayrı bir kategoride demek lazım.
Üstelik de yani İngiltere biraz Amerika ile birlikte bir ağırlık, değil mi?
Evet. Evet, yani Atlantik ilişkisine de dayanan bir şey.
Yani evet.
Yani mukayese bu, yoksa yani Hollanda gelince Türkiye A B ilişkilerinden ziyade tekrar ediyorum, bazı yatırımlar için işte silah vesaire bir sürü dosya var anladığım kadarıyla. Onlar ön plana çıkacak ama yine Hollanda diyecek ki işte biz de arzu ediyoruz, ederiz Türkiye koşulları yerine getirirse
İşte bir dört fasıl var, bilmem ne var filan diye.
yani, yani onlar, bunları söylenecek. Bunlar artık bir nevi e, klasikleşti.
Evet. Evet.
Şa- Türkiye şartları yerine getirirse biz destekleriz vesaire gibi.
Evet gibi.
Ha, yeni fasıl demişken e, onu belki ilave etmekte yarar var. Mesela yeni fasıl beklentisini dile getirdi Sayın Başbakan Brüksel'de.
Evet. Evet öyle.
Ve çok yine isabetli olarak yar, yirmi üç ve yirmi dördüncü fasılları, yani yargı ve e, adaletle ilgili fasılların açmalarını beklediğimizi söyledi.
Evet.
Yalnız bir yankı almadı.
Evet.
Aslında A B içinde bu konuda bir tartışma var. Yani bu fasıllar
Yani esasında Türkiye'de de, de gündemde olan e, tartışmalar düşünüldüğünde bu fasılların açılması Avrupa Birliği açısından da ahlaki bir şey olmaz mı yani, tavır?
çok ahlakinin ötesinde e, yani A B'nin Türkiye'yi etkilemesinden bahsettik ya, hani o fasılların müzakereye başlaması bu etkinin dozunu daha arttırır.
Evet.
Ve bu neticede hem Türkiye'nin tabii ki başta hem de A B'nin de yararınadır.
Evet. Hı hı.
Nitekim bunu savunanlar var. Fakat oluşan siyasi hava öyle ki yani bunun kabul edilmesi şansı çok fazla şimdilik gözükmüyor.
Evet.
Keşke olsa.
Keşke olsa diyorsunuz.
Evet.
Peki e, bu Bazı şeyleri Almanya direkt geçmişte yani öyle e, algıladık biz. Hani Almanya kendisi söyleyemiyor, işte Fransa'ya söylettiriyor, Yunanistan'a söylettiriyor veya işte bir takım engelleri işte Kıbrıs kesimi Türkiye'ye karşı yapıyor diye hep böyle bakıyorduk. Fransa'nın çekinceleri A B bünyesinde Türkiye söz konusu olduğunda o çekincelerde bir gevşeme olursa bu bunda bir bu lehte bir adım mesafe kaydetme imkanı vermez mi bize?
Şimdi malum bizim e, mesafe kaydetmemiz için A B yolunda bir kere bütün A B ülkelerinin e, görüş birliği lazım. Yani ha, ve onların içinde de şimdiye kadar bütün tarih e, ilişkileri göstermiştir ki e, ilişkilerin tarihi bir motor da gerekiyor.
O ayrı zaten canım. Hiç şüphe yok. Evet.
Şimdi motor rolünü oynayabilecek işte yine dönüp dolaşıp Almanya'ya kalıyoruz.
Bir tek Almanya'ya tabii.
Yani Almanya, Merkel'de politikası icabı şimdiye kadar izlediğimiz kadarıyla öyle macera arayacak bir kadın hanımcağız değil.
Evet. Hı hı. Evet.
O hep böyle sağlama e, oynayan, Türkiye çünkü büyük macera, Türkiye'nin büyük ülke şey olması, üye olması.
Evet. Üyeliği.
Ona pek e, yanaşmayacağını gösterdi şimdiye kadar.
Evet, hiç değilse o konuda dürüst olduğu söylenebilir.
Evet.
Şimdi zamanımız birazcık daralıyor. İsterseniz bu Cenevre ikiye gelelim. Ya birkaç şeyi bir anda sizden cevaplamanızı isteyelim. Biz bir öncelikle bir şey bekliyor musunuz Cenevre'den?
E, tek kelime hayır. Yani göster bugünkü açılış e, konuşmaları, e, Montreux'deki yapılan e, konuşmalar Cenevre ikiden pek bir şey çıkmayacağını maalesef üzülerek, hüzünle gösteriyor.
Evet. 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 Ee, sadece konuş...
Neden? O kadar, o kadar e, farklı ki yaklaşımlar.
Evet. Evet.
Bir taraf, yani Suriye şey rejim tarafı Esad'dan vazgeçmem diyor.
Evet.
Esad, Esad'dan vazgeçmek sadece Suriye halkının, yani zaten o bizim kırmızı çizgimizdir dedi.
Evet öyle. Tartışma dışıdır dedi zaten Muammer. Evet.
Ee, öbür taraf ise Kerry ve, ve Sayın Davutoğlu Esad'lı bir şeye yanaşmayız diyor.
Evet.
Muhalefet, yani sivil <coughs> muhalefet dediğimiz e, Suriye e, muhalefeti, e, o da Esad'lıya yanaşmıyor.
Evet. Evet.
E, bir, o zaman Cenevre bir esasından hareket ediyoruz ya, hani bir geçiş yönetimi oluşması için e, hiçbir ortak şart yok.
Hı hı. E, aynı şekilde e, Rusya zaten e, bu son dakikada İran'ın e, da İran'a yönelik davetin iptal edilmiş olmasını kabul edilemez.
Yani mümkün değil.
Ama işte toplantıyı da şey yapalım istemedik filan gibi bir havanın içinde.
Ona tepki göster.
Yani bir kere ya burada savaşan taraflardan bir tanesi eksik.
Evet.
Ve hatta hiçbir tarafın tasvip etmediği taraf eksik. Nedir o?
Evet.
El-Kaide.
Evet.
El-Kaide ve aşırı İslamcı gruplar, cihatçılar vesaireler. Onlar masada değil.
Evet.
Şimdi e, İran masada değil, savaşan taraf uzaktan.
Bir, şunu şunu biliyor musunuz? Mesela El-Kaide masaya gelmek istedi mi? Ben istediğini zaten işitmedim yani.
Hayır, onlar hiç El-Kaide böyle bir şey istemez.
Ha yani El-Kaide'den böyle İran istedi.
El-Kaide
Ama El-Kaide ya da El-Kaide diye ye yakın gruplar herhangi bir şekilde Cenevre'ye gelmeyi istediklerini ifade etmediler.
öyle bir şey e, mevcudiyetlerine aykırı diyelim. Neden? El-Kaide düzene karşı bir, bir nevi yarı yani statüye, batıya karşı bir
Bir statüye karşı ama bir de bir de sahada bir hakimiyet var.
var.
Yani o hakimiyet evet.
Masaya oturmayacaklar. Diyorlar ki ya El-Kaide'nin felsefesi belli. Her şeyi silahla öldürerek cihat yapıyoruz diyorlar. Yani biz yeni düzeni kanla kuracağız diyorlar. Şimdi böyle bir <laughs> böyle bir grup masaya gelmez tabii.
Evet. Evet.
Yani böyle bir şey söz konusu değil.
Peki Muallim'in yani Suriye Dışişleri Bakanı'nın e, bu doğrudan doğruya e, Tayyip Erdoğan'ı suçlayan cümlelerine ne, de, ne dersiniz?
Valla e, tabii böyle bir konferansta yani çok e, hoş bir şey değil. Ee, yani ama bu ne kadar bir düşmanlığın oluştuğunu gösteren bir şey. Yani Suriye rejimi ile Türkiye arasındaki e, husumetin ne ölçülere vardığını, yani böyle bir konferansta dahi direkt suçlamaya kadar gidebildiğini, ya bila, yani hiç hoş ve kabul edilebilir bir şey değil.
Evet. Evet. Evet, yani diplomasi dilini göz ardı etme edecek kadar. Evet.
E, yani bu öyle bu, bu şekilde zaten yürümez yani. Böyle bir konferans yürümez. Böyle bu şekilde karşılıklı suçlamalar başladığı anda e, bu konferans baştan bitmiş demektir. Yani bunu tabii Kerry de yaptı bir anlamda ama yani artık e, Suriye'nin rejiminin bize ne, nasıl ne kadar iyi birer durduğu, nasıl tepki duydu. İyi birer kelimesi biraz eski oldu.
Evet, evet.
<laughs>
Küskün ama yine de hafif bir ta, ne, kibar bir kelime.
Yine de hafif, <laughs> doğru.
Değil mi? Küskünlük anlamında.
Ee, yani, evet, husumet diyelim.
Belki seyircilerimiz bilmez de. Evet.
Husumet, husumet.
Evet.
Düşmanlık duyduğunun bir nişanesi.
Evet.
Yani bu raydan çıkmış vaziyette. Bu, yani artık ne görüşler yaklaşır ne bir şey olur.
E peki burada biraz Amerika falan da bu e, ortaya çıkan bu fotoğraflar, işkence fotoğrafları, bunlardan dolayı bir şaşkınlık içerisinde midir diye düşünülebilir miyiz buna?
Evet. Şimdi tabii, tabii herkes, yani dünya şaşı, aslında şaşıracak bir şey de fazla yoktur.
Evet.
Yani rejimin bu kadar, ha, i, i, tabii insan karakteri ve önüne somut olarak koyunca daha çarpıcı oluyor.
Ama işte önlerine gelince böyle fotoğraflar o yani. Evet. Evet.
Çok dehşet şeyler yani hakikaten. E, yalnız bütün bunlar nereye gidecek suali.
Evet.
Bütün kafalarda bu suallerle
Şimdi mesela şuna ne dersiniz? İran diyor ki dur bakalım inceliyoruz, gerçek mi?
Bu, bu fotoğraflar diyor. Ee, Rusya diyor ki görmedim dedi Lavrov. Bakmadım fotoğraflara dedi. Yani daha ne denebilir?
Evet, yani ciddi değil.
Ama öbür taraftan baktığımızda Amerika e, herhalde Amerika deyince C N N International'ı bir ölçü olarak almak icap ederse gayet e, olanca çıplaklığıyla o tabloyu ortaya koydu.
Şimdi bunu hani işte bunu Rompuy söyledi Brüksel'de. E, Ya ilave delile aslında ihtiyaç yok. Yani yani uçak kullanan kendi halkına karşı jet uçağı kullanan bir rejim artık,
Evet, doğru. Evet. Ama işte fotoğrafı görmedikten sonra e, işte masaya onu da davet edelim filan diye Kerry filan e, onu bir rahatlıkla savunabiliyorlardı.
evet.
Şimdi peki siz bir e, bu bunca insanın işkencede öldürülmüş olmasından dolayı siz e, bu Uluslararası Adalet Divanı filan gibi bir süreç bekler misiniz?
Şimdi artık o geçti. Beklerim ama şunun birinci şartı tabii Esad'ın gitmesi. Yani Esad'ın zayıf duruma düşmesi lazım.
Evet.
Şimdi Esad korunuyor kendi ülkesinde, kendi ordusuyla, her şeyiyle orada.
Evet.
E, e, malum bu gibi şeyleri gördük şimdiye kadar. E, Bosna, şey, yani Sırbistan, Yugoslavya meselelerinde gördük, Ruanda'da gördük ama bütün bu mahkemeye düşenler iktidarı kaybettikten sonra düştüler.
Evet, evet, evet. Evet. Tabii o Milosevic'ler, tabii tabii tabii.
Hiçbiri <laughs> iktidardayken e, o mahkemeye gitmedi. Ama iktidardan düşsün Esad, yani bundan kurtuluşu yok. Bana öyle geliyor. Yani oraya gider. Ama iktidardan düşmesi lazım.
Ama e, müttefikleri yani özellikle de İran ve Rusya yerler pozisyonlarını değiştirmediği sürece de böyle bir düşmesi biraz zor gibi.
O zaman e, düşmeyebilir. Düşmeyebilir. Ama onlar çekip de zaten birinci şart onların desteğini çekmesi. Onlar desteğini çekti ve Esad'ın sonu geldi demektir zaten. Ama gördüğümüz kadarıyla halen bu destek devam etmekte.
Evet. Peki İran sizce de burada ısrarcı olacak mıdır?
Şimdi İran bir kere
Bu yani nihayetinde çok aleni yani insanlık suçu yani bu bu, bu yani çok İslam iddiası olan filan filan.
şimdi çıkarlar burada, yani çıkarlar çok büyük rol oynuyor.
Evet.
İşte Rusya'nın çıkarı belli.
Evet.
Suriye'de Esad'ın kalmasına. İran'ın da keza. Onun için de bir yani Şii desteği vesaire, yani o da İsrail'e karşı
E tabi zaten Suriye halkının üzerinden mezhep savaşı veriyor İran canım.
savaşı veriyor. Ve İran uzaktan kumandayla savaşıyor orada. İşte Hizbullah vasıtasıyla.
Ha tabii.
Şimdi savaşın taraflarından biri İran aslında.
Evet. Evet doğru.
Şimdi dolayısıyla yani İran'ı Cenevre'ye getirmemek de yanlış oldu bence. Savaşan tarafı oturtmak lazım.
E, hiç şüphesiz aynen. Aynı kanaatteyim.
Yani o e, zavallı diyeceğim, kusura bakmasınlar, sivil muhalefet, Suriye muhalefeti var ya, onların hiç sah- e, Sahra'da savaşanlarla hiçbir alakası olmayan kişiler onlar.
Evet. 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 Evet.
E, onlardan çok daha etkin bir taraf İran. Şimdi o masada yok.
Evet.
Ötekiler var falan. Yani,
Peki siz Suriye için nasıl bir gelecek bekliyorsunuz?
yani <laughs> bunu Obama da cevap verebilir mi acaba veyahut şey Putin de veyahut Sayın Erdoğan da.
<laughs> Ahiret sorusu gibi bir şey oldu bu. Evet. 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 Evet.
Yani çok kötü. Yani üzülmekten başka, yani hakikaten çok yani insanın içini kanatan bir durumla karşı karşıyayız.
Bu doksan grup varmış. doksan.
Binden de bahsediyorlar.
O kadar.
Ufak <laughs> falan.
<laughs>
Yani şaka değil. Yani küçük küçük gruplar her biri kendi cihatını ilan ediyor.
İstiklalini ilan etmiş. Evet.
Her mahallede bir cihatçı var. Yani okuduğumuz, gördüğümüzden anlaşıldığı kadarıyla.
Evet.
E, fakat bunların çok büyük, yani bunlar savaş lordu denilen bir tip vardı.
Evet.
İşte onlar kendi mahallesinde hakim oluyor. Orada bir çıkar içinde savaşıyor. Ama adına cihat diyor.
Bu esasında Irak'ta da ortaya çıktı biliyorsunuz. O Bağdat'ta o yeşil bölgenin dışında elli tane Bağdat var yani.
Tabii. E, dolayısıyla bir kere bunların nasıl tasfiye edileceği meselesi e, en önemli konulardan biri olacak. Yani tamam, Esad sonrası, şimdi bu meşhur konuya geliyoruz.
Evet.
Peki Esad sonrası ne olacak konusuna sağlam bir cevap gerçekten bulmadan Esad orada oturuyor. E, Esad'dan sonra e, ne, ne gelir? Sayın Başbakan'ın bulduğu formül güzel.
Evet.
Ya halkın iradesi gelir diyor.
Ama yani işte
Ya halkın iradesi böyle gökten inmiyor ki, bir temsilciler vasıtasıyla gelir halk iradesi.
evet, evet doğru. Evet.
Ve halkı gerçekten temsil edecek bir grup mu olur, parti mi olur, bir kuvvet mi olur?
Evet. Evet.
E onlar yok ortada. Yani halkın iradesini hepimiz istiyoruz. Hepimiz demokraside, işte Libya'da halkın iradesi gelmedi. Yani gitti Kaddafi.
Yani ne olursa olsun işte baktığımızda Irak'ta bile daha hala yalpalar e, ve o kadar patlama çatlama ve insan kaybı.
Devam ediyor.
Peki orta orada yani Suriye'de mesela görüyoruz ki e, bir Şam, e, Irak bir İslam devleti gibi bir şey ortaya çıkarılıyor.
İslam devleti.
Bir P Y D Kürtler otonom özelliklerini ilan ettiler. yirmi kişilik bir kabine falan diyorlar.
Evet.
Efendim, muhtemelen öyle. Hatta şeyde efendim orada bu Kürt bölgesinde İran bir İran'ın bir temsilcilik de açtığı hatta ifade edildi bugün.
Hı hı.
Peki burada Türkiye acaba tıpkı Kuzey Irak'ta olduğu gibi bir şey e, gecikmeli bir kavrayış içinde mi sizce? Yani siz oradaki bu oluşumları nasıl görüyorsunuz?
Ben, benim ya benim şey kanım, daha evvel de ifade ettim bunu.
Evet.
Bir barış süreci var Türkiye'de ve son derece desteği hak eden ve Erdoğan'ın en önemli yaptığı en önemli işlerden biri olan barış süreci Kürtlerle yürüyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bir, dak- bir yandan bunu yürütüyorsunuz.
Evet.
Bir yandan bunun bir nevi P K K'nın uzantısı olan P Y D'ye karşı savaşan grupları destekleme dedikoduları var.
Evet.
Şimdi burada ben büyük bir çelişki
Bu P Y D'nin başkanı da sık sık geliyor yani.
geliyor gidiyor tabii, hatta galiba teknik üniversite mezunu filanmış galiba.
Geliyor gidiyor, buraya da görüşmeler yapılıyor. Evet, evet, evet öyle.
Evet. E şimdi burada bir çelişki var. Yani ya P K K ile bir müzakere cereyan ediyor ve ateşkes cereyan ediyor neyse ki.
Evet.
E, peki siz onun uzantısını niye ezmeye çalışıyorsunuz?
E, acaba onda şu belki de şu, yani P Y D de başlangıçta Şam'la e, biraz e, dirsek temas.
Bu değil artık ama.
E tabii canım, şimdi artık herhalde değil.
Değil, değil artık yani, yok böyle bir şey. Ya siz ondan şey etmiyorsunuz, Barzani ile, hadi Barzani ile ekonomik çıkarınız var vesaire ama Barzani'yi onun yerine koyamazsınız.
Evet.
Yani Barzani ile müzakere ederek P K K sorununu çözemezsiniz.
Tabii o başka bir şey. Çözemez.
Yani benim görüşüm bu. Bence e, P Y D'ye elini uzatmalı. Tabii bu yani hassas bir konu, anlıyorum ama evet.
Aynı, yani e, kesinlikle aynı kanaatteyim ben de sizinle. Yani Türkiye Irak'ta, Kuzey Irak'ta nasıl e, bir gecikmeyle makule geldiyse e, bari ondan ders alıp bari Suriye'de e, önceliği almalı diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Benim için çok istifadeli oldu.
Ben teşekkür ederim.
Hiç şüphe etmiyorum ki seyircilerimiz için de öyledir.
Sağ olun.
Efendim yarın e, Mehmet Tezkan'la birlikte olacağız. Hoşça kalın.